Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kangal Sarıyer Çiftliği'nden yeni bir videoyla sizlerle beraber olacağız inşallah. Bizleri soracak olursanız Allah'ımıza hamdolsun. Çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Bugün hava biraz kapalı. Artık malum kışa doğru artık girmek üzereyiz arkadaşlar. Köpeklerimizin keyifleri yerinde. Şu an hepsi öğlen uykusundalar. Keyifte, rahatlar. Sadece yavrular bakın ayakta. Onlar pek pek böyle yatmıyorlar. Çünkü e, kanları hızlı akıyor şu an kaynadıkları için. Şu an tam oyun zamanları. Şimdi arkadaşlar köpeklerimiz kafeslerinde şu an mutlular. Ama e, şu an kafesimizin etrafını daha dönmedik, görüyorsunuz. Onun etrafını şöyle U şeklinde kapatacağız. Şu an havalar o kadar soğuk değil. Yağmurlar da yok çok şükür. Yağmur almıyor zaten, üstü kapalı. Ama biz onları döndükten sonra, kapattıktan sonra içlerine yine kulübelerimizden kulübelerimizden koyacağız. İçeride daha konforlu bir e, yaşam sürdürsünler. Daha konforlu, konforlu saatler geçirsinler. İçinde rahat rahat sıcak suyu kulübesinde uyusunlar arkadaşlar. E, şu an e, çok şey değil. Havalar soğuk değil. <clears throat> Ama hem arkasından böyle U şeklinde kapatıp önlerini açık bırakacağız. Hem de kulübelerini koyduğumuz zaman bizim köpeklerimiz zaten kışa da çok dayanıklı. Özellikle kışa çok dayanıklı ve yaza da yine dayanıklı. Yazın da görev yapabilen bunlar çoban köpekleri, sürü köpekleri arkadaşlar. O yüzden e, köpeklerimizin bu özellikleriyle biz yine dünya çoban köpekleri arasında en ön sırada, en kabiliyetli görev yapabilen, her şartlarda <clears throat> e, her şartlarda görev yapabilen köpeklere sahip bir ülkeyiz arkadaşlar. Kangalı, çoban köpeği. İşte bunlar bizim milli değerlerimiz. Çoban köpeği altında arkadaşlar akbaşı var, malaklısı var, Karadeniz çoban köpeği var, Urfa Gureh var. Yani bunların hepsi bizim çoban köpeği adı altında olan ırklarımız. Evet arkadaşlar, şimdi fazla video uzatmayalım. Şimdi boksörü alacağım. Boksörle beraber bugün yürüyüşe çıkacağız. Evet. Haydi bakalım. Gel bakayım. Haydi. Koş. Koş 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 koş.
Haydi. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu sarmalı uzun kayışlarla gezdirmek rahat oluyor. Herkese bu bunlardan tavsiye ederim. Evet. Tuvaletini yapsın. <clears throat> Yürüyüşümüze devam edelim. Boksör. Haydi bakayım benim oğluma. Şimdi burada hayvanlar da çok olduğu için arkadaşlar, şu yan bahçelerde falan da hep köpekler var. Ondan sonra büyükbaş hayvan var, küçükbaş hayvan var. Atlar var. Hemen bu sağlı sollu bahçelerde. O yüzden mesela bakın, devamlı koku bırakıp ve koklayarak gezme ve koklayarak gezme yapıyor. Görüyor musun? Her yere. Gel. Haydi bakalım. Şimdilik burada sonlandıralım. Biz şu an kumsala doğru gidiyoruz arkadaşlar. Orada güzel çekim yaparız. Şunu bir dikkat çekeyim. Bir boksör bir düz yürüsün. Boksör koş bakayım abi. Şu arka bacakların, baldırların güçlülüğünü ve sistemin düzgünlüğünü dikkat edin arkadaşlar. Evet. Bir daha tuvaletini yapıyor. Koş bakalım. Şu arkanın düzgünlüğüne. Gel oğlum, gel. Hadi size gidin bakayım.
Evet. Şşş. Hayır. Gel oğlum. Gel. Şşş. Oğlum hiç gelmeyin. Vallahi kaparsa üzülürüm. Gel oğlum. Hayır. Gel oğlum. Evet arkadaşlar. Kumsala geldik. Yürüyüşümüzü burada yapacağız. Mikrofon aldım arkadaşlar. Mikrofonumuz var. Ee, İnşallah çok rüzgarlı şu an burası. Hatta bakın e, şey yapanlar bile var. Sörf yapanlar da var. Rüzgar sesi inşallah mikrofonumuzdan süzülerek içeri öyle geçer. Gel bakayım oğlum. Bunlar gittikçe çoğalıyorlar arkadaşlar. Şşş. Şşş. Gel bakayım. Fiziki temas yapmadıkları sürece boksör çok kale almaz. Fiziki temas olduktan sonra çok sıkıntı olur arkadaşlar. Yani boksör kızdığı zaman yani boksörü durdurmak mümkün değil. Çok zor yani. Durdururuz ama çok zor. Gel bakalım. Boksörün kendinden emin dik duruşunu, yürüyüşünü, vücut dilini arkadaşlar analiz edin. Gel. Haydi bakalım. Biraz bata mata biz de yürüyeceğiz. Bize de bir ekstra bir spor oluyor. Kumda yürümek kolay değil arkadaşlar. Çünkü bir de bayağı bir yumuşak şu an. Haydi bakalım.
Hayır. Bunlar da bizden arkadaşlar. Bakın bunlar daha cesaretli. Ama yok. Gel haydi. Haydi. Haydi gel bakayım. Haydi. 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 Bunlar da ne yapsınlar? Mıntıkaları burası, evleri burası. Evlerini koruyorlar. Deniz bayağı dalgalı. Gel bakayım, tamam. Boksör. Gel oğlum. Haydi koş. Haydi bakayım. Suya girmeden, bizi batırmadan koş oğlum. Gel. Haydi bakayım. Evet, birazcık size sörf de izleteyim arkadaşlar. Uçan adamlar var. Gel. Hem boksörü izleyin, hem onu izleyin. Vallahi iyi yapıyorlar, helal olsun. Gel bakayım boksör. Gel. Burası Sumaland arkadaşlar. Suma Beach. Yan taraf meşhur Burç Beach. İlerisi Kilyos Solar Beach. Biz Kilyos'a doğru, Solar Beach'e doğru yürüyoruz. Gel bakayım.
Aferin benim oğlum. Haydi. Haydi. Şşş. Hayır. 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 Şş, boksör. Şşş. Rüzgardan şey nasıl sallanıyor? Kayış. Yani ani bir harekette boksör saldıracak. Hırlıyor arkadaşlar. Şu an size sesi gelmiyor da. <clears throat> Ani bir harekette saldıracak. Ee, şöyle söyleyeyim. Karşısında kendi gibi köpek olsa hiç beklemeden direkt saldırır arkadaşlar. Ama e, bu köpeklerimizin şöyle bir güzelliği var. Yani gerçekten mert köpekler arkadaşlar, yiğit köpekler. Yani güçsüz olduğunu hissettiğini öyle saldırma yapmıyor. O köpekler hamle yapsa buna <clears throat> güçsüz olup birlikten kuvvet alıp o şekilde bir hamle yapsalar öyle saldırırlar. <clears throat> Boksör de o şekilde saldırır onlara. Şimdi Tosun'a mesela verdiği tepkiyi biliyorsunuz. Ee, direkt nasıl saldırma şeyine giriyor. Ulu Bey'e verdiği tepkiyi biliyorsunuz. Başka yine büyük köpeklere, cesaretli köpeklere verdiği tepkiyi biliyorsunuz. Ya aralarında çok fark var arkadaşlar. Boksör, aferin oğlum. Evet arkadaşlar, turumuzu, yürüyüşümüzü tamamladık. Karşımıza yine dönüşte bu aslanlar çıktı. Gel, gel boks. Gel oğlum. Gel oğlum. Hava da açmaya başladı bir kısım.
Evet, şöyle sudan geçeceğiz. Bazı yerler derin. Ayakkabının boyu yetmiyor. Az olan yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Boksör. Koş bakayım oğlum hadi. Haydi benim oğlum. Bu dalga bize kadar gelir boksör. Kaç. Kaç oğlum kaç. <laughs> Aferin. Gel bakayım. Bir çıkışımızı nereden yapacağız? Şuradan. Evet, ileride de ata binenler var. Boksör at gördü mü bilmiyorum. Ata tepkisi ne olur? Gel bakayım oğlum. Ata tepkisi ne olur hiç bilmiyorum arkadaşlar. Dur oğlum, dur bekle. Bir gelme, seni ben çekiyorum ya şimdi. Üstüme gelme. Uzakta dur. Çıkış buradan oğlum gel. Çıkış buradan. Az önce ileride bir değişik bir köpek gördüm. Mastiff mi, Danua mı? Bulikuta'ya da benziyordu. Dişi büyük bir köpekti. Çok yaklaşmadı. <clears throat> O yüzden çekemedim. Uzaktan da belli olmayacağı için. Gel. Maşallah. Çöl kaplanı. Çöl kurdu aslında. Boksör kurda daha çok benziyor. Çöl kurdu arkadaşlar. Gel buraya. Boksör. Gel. <clears throat> Gel oğlum gel. Belimi ağrıttın. Gel. Hadi geç bakayım. Gel buraya. Şşt. Kızacağım ama ha. Buraya. Yürü. Geç. Heh. Bizi şuraya kadar Şşş, çık oğlum çık. Hayır. Gel buraya.
Hava açtı arkadaşlar. Güneş oldu, iyi oldu. Üşütüp de hasta olmayalım. Çok esiyor çünkü. <clears throat> Şu an bir hareket alsa geçecek. Allah'tan mesela tasmalı, tasmayı açıp tasmasız gezdirme yapmamışız. Öyle yapsak sıkıntı olurdu. Temas olacaktı. Temastan hırgür çıkacaktı. Gel. Hadi ileri doğru yürü. Şurada da bir kuyruğu kesik. O dişi mi? Evet, dişi. O da büyük bir köpek. Hadi gidiyoruz, gel. Şuradan kendimizi bir kurtaralım. Kum yoruyor arkadaşlar. Gel. Gel, gel. Gel oğlum. Gel. Buraya ara ara yine geliyorum. Burada köpeklere et bırakıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bunlar şu an biçte kapalı. Burada ne yiyip ne içiyorlar. Böyle zayıf olan da yok. Demek ki buraya gelenler e, şey yapıyorlar. Bunlara bırakıyorlar yemek. Gördüğünüz videoda öyle zayıf olan bir köpek yok. Bak, kuyruğu kesik. Kulak da kesik. Tam nedir acaba? Bizim köpeklerden olabilir. Açık renkli yine çoban köpeği. Ya da kuyruğunu kesmişler. Volkoda Volkoda kırması olabilir. <clears throat> Çok şükür hırgür olmadan, bir temas olmadan tamamladık. Geç bakalım. Gel. Haydi.
Evet. Video daha uzamasın. Çünkü birkaç parça oldu. Birleştirmesi, yüklemesi uzun sürüyor arkadaşlar. Geç bakayım boksör şöyle. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Maşallah demeyi unutmayın. Cümleten Allah'a emanet olun.